Tamam mıyız?
Tamamız hocam.
O halde son hikayemizde tam sermaye hareketliliğindeyiz yine. Ama bu defa esnek kurdayız. Esnek ya da dalgalı döviz kur sistemindeyiz. İlk tartışacağım hikaye esnek kurda tam sermaye hareketliliğinde maliye politikası olacak. Şimdi tam sermaye hareketliliği dediği için çirkin oldu, kusura bakmayın. B P'yi çizdim. Mal piyasası ve para piyasasını da gösterdim. A noktasında dengedeyim. Faizim I birde, gelirim Y birde. Yine daraltıcı olabilir, genişlemeci olabilir. Hangisini seçiyorsanız ben genişletici maliye politikası uygulamayı seçiyorum. Genişletici maliye politikası uyguladığımızda I S grafiğini sağa kaydırmış olduk. Yeni geçici denge B'de oluştu. İlk duruma kıyasla faizler bir miktar yükseldi. Faizler yükselirse ülkeye döviz girişi mi olur? Ülkeden döviz çıkışı mı olur?
Döviz girişi olur hocam.
Ülkeye döviz girişi olur. E, döviz girişi olduğunda Merkez Bankası ne yapar?
Merkez Bankası müdahale edemez, esnek kur değil mi?
Esnek kur olduğu için Merkez Bankası müdahale etmez.
Esnek kur da eder.
E, ülkedeki döviz miktarı artarsa kur ne olur?
Azalır.
Bir mal ne kadar çoksa değeri o kadar düşer. Kur düşerse ihracat düşer.
Azalır, ihracat azalır. İhracat da azalır.
İthalat artar.
İthalat artar.
Bunun sonucu olarak net ihracat azalır.
Azalır.
Net ihracat azalırsa otonom planlanan harcama azalır. Otonom planlanan harcama azalırsa I S sola kayar.
I S sola.
E, I S sola kayarsa evine geri döner. Denge yeniden A noktasında oluşur. Faiz ve gelir değişmez. Maliye politikası
Etkisiz.
etkisizdir. O halde tam sermaye hareketliliği esnek döviz kur sisteminde maliye politikası etkisizdir. Sorun var mı? Şimdi bunun aynısını para politikasında da yapacağız. Yani tam sermaye hareketliliğindeyiz. Tam sermaye hareketliliğindeysek istisnasız biçimde B P'yi gösterdik. I S'yi gösterdik. L M'yi gösterdik. Makroekonomik denge A noktasında. Faiz burada, gelir burada. Ve soruda ister genişlemeci ister daraltıcı, hangisini seçiyorsanız. Ben genişletici para politikası uyguladığımızı varsayıyorum. E, genişletici para politikası uygulanır ise bu durumda L M sağa kaymaz mı? Ve L M sağa kayınca geçici denge B noktasında oluşmaz mı? Buraya kadar bir sorun var mı? O zaman faizler düşer. Faiz düşerse ülkeye döviz girişi mi olur? Ülkeden döviz çıkışı mı olur?
Çıkışı olur.
Şey olur.
Döviz çıkarsa ülkedeki döviz miktarı azalır.
Döviz.
E, döviz miktarı azalırsa kur artar mı, azalır mı?
Artar.
Kur artar. Kur artar ise ihracat artar, ithalat azalır.
İhracat artar.
Net ihracat artar. E, net ihracat artarsa I S sağa Kayar. I S de sağa kayar. I S sağa kayınca, kötü çizdim kusura bakmayın. Yeni denge C'de sağlanır. Faiz değişmez. Gelir ise artmış. E, faiz değişmedi ama gelir arttıysa söz konusu politika
Etkin.
etkindir. Hoca biz bunu şöyle ezberleyemez miydik? Tam sermaye hareketliliğinde, sabit kurda, maliye politikası, para politikası. Maliye politikası etkin, para politikası etkisizdir. Doğru mu? Doğru. E, esnek kurda maliye politikası etkisiz, para politikası etkindir. Ben bunu böyle de aklımda tutsam olmaz mı? Olur. Olur ama hoş olur. Tahta ilgili sorusu olan varsa buyursun. Yoksa ÖSYM'nin şimdiye kadar sorduğu en güzel sorulardan bir tanesini bulmaya çalışayım. Tahtayı alan varsa diye bekliyorum.
Hocam bu tahta hep genişlemeci maliye politikası ile genişletici para politikası değil mi?
Evet, tahtada hep onları tartıştım.
Tamam hocam.
İstiyorsanız siz daraltıcıları da tartışabilirsiniz. Değil mi? Benim?
Evet hocam.
Evet. Evet, evet, evet. Bitti mi işiniz? Devam edeyim mi?
Gençler.
Ben fotoğrafını aldım hocam, sonra yazacağım.
Tamamdır hocam, bitti.
Peki. Ben de arzu ettiğim soruyu bulmaya çalışıyorum da kusura bakmayın gençler. Arzu ettiğim soruyu bulup sizinle paylaşmak istiyorum. Acele yok dedim. Dalga mı geçiyorum? Ha. Yılı da bilmiyoruz ya, sallıyoruz ha. Bizimki de iş yani. Şimdi her zaman para maliye politikasının e, özelliklerini, niteliklerini soracaklar diye bir kaide yok. Bazen de ters köşe sorular sorabilirler. Ha bu çok görülebilir bir şey midir? Ya da her zaman I S L M, B P'den soru gelir mi? Hayır, gelmez. Yani dolayısıyla her zaman bu tarz bir soru gelecek ve bizi ters köşe yapacak diye de bir kaide yok. Ama ve lakin bazen çok güzel, çok temiz sorular yazıyorlar. Ben de o soruyu görmenizi istiyorum. O nedenle bekletiyorum. Kusura bakmayın.
Hocam iki bin yirmide bir soru var I S L M ile ilgili. O olabilir mi?
I S L M ile ilgili mi? B P ile ilgili arıyoruz la biz. Biraz söyle. Efendim? Duymuyorum. Safa, seni şu anda duymuyorum. I S L M B P sorusu. I S L M değil. Bakın şimdi tipik bir tane soru gösteriyorum size. Eğer tahta tamamsa on beşinci soruya bakmanızı istiyorum.
Görebiliyorsunuz değil mi soruyu? Gençler.
Evet hocam.
Görüyoruz hocam.
Bak ne diyor? Tam sermaye hareketinin olduğu küçük bir ekonomide uygulanan genişletici para politikasının esnek kur varsayımı altındaki nihai etkisi. Yani soru diyor ki tam sermaye hareketliliği olacak, genişletici para politikası olacak ve esnek kur olacak. E şimdi sen biliyorsun ki esnek kurda para politikaları etkin midir değil midir?
Etkindir.
Etkindir. Yani dolayısıyla aslında bu hikayede B P, L M, I S. İlk denge ne diyor? Genişletici para. E, genişletici para uygularsan L M sağa kaymaz mı? Geçici denge B'de oluştu. Faiz düştü. E, faiz düşerse ülkeden döviz çıkışı yaşanmaz mı? E, döviz çıkışı yaşanırsa esnek kur olduğu için kur değeri artar. Neden? Döviz çıkışı olduğunda ülkedeki döviz miktarı azalır, kur artar. E, kur artarsa ihracat artar, ithalat azalır. Sonuçta net ihracat artacağı için otonom harcama artar. Otonom harcama artarsa I S sağa kayar ve I S'nin sağa kaymasıyla beraber yeni denge C noktasında oluşur. Faiz değişmemiş, gelir düzeyi artmıştır. E, politika etkin zaten bu demek değil mi? E, politika etkinse o zaman soruya dönüp bakalım.
Cevap Edirne.
Politika etkin. Dünya faiz, dünya faiz oranı siz değiştiremezsiniz. Aşık olamaz. Yurt içi faiz oranı, hayır, yurt içi faiz oranı değişmez. Kısa bir süreliğine düşer, yükselir. Ama düştüğü nokta geçici denge olduğu için yurt içi faizi düşer de diyemem. I S sonuçta sola kaymıyor, sağa kayıyor. Ödemeler bilançosu, bilançosu eğrisi sağa kaymıyor. Ödemeler bilançosu olduğu yerde duruyor. Sadece ne yapmış oluyorsun? Ulusal gelir düzeyini yükseltmiş oluyorsun. Bu dediğim gibi sadece bir örnek. Tipik bir örnek mi? Evet, tipik bir örnek. Yani sıradan alışılagelmiş bir örnektir. Şaşırtıcı değil.
Dediğim gibi bir tane çok güzel soru var. Onu inatla arayacağım. Çünkü orada eğer de bulamazsam ben kafamdan yazacağım soruyu. Orada çok böyle farklı bir bakış açısı vardı soruda. Bir daha o kadar ekstrem bir soru sorarlar mı? Tabii ki de çok tartışılır. O kadar ekstrem derken o kadar düzgün bir soru sorarlar mı? Sanmıyorum. Evet, soruyu buldum. on beşinci soru arkadaşlar.
Hocam şu an ekrana yansımıyor.
Şu an yansımıyor mu?
Şu an yansıdı, evet, tamamdır.
on beşinci soru arkadaşlar. Her zaman para maliye politikası diye soracaklar. Kaidesi yok. Dikkat edin.
Hocam A olabilir mi?
Aynen, bence de A şıkkı.
Bakalım. Şimdi bakın soruda Mundell-Fleming modeli evet. Sermaye hareketliliği tam. Evet. Esnek yani dalgalı kur. Evet. Ama politika ile ilgili bir şey var mı? İthalatın kısıtlanması demiş. Gördünüz mü? İthalatın kısıtlanması. Ve bize neyi sormuş? Hasılayı ve net ihracatı sormuş. Hemfikir miyiz? Şimdi soru bu. Tam sermaye hareketliliği, esnek kur, ithalatın kısıtlanması. E tam sermaye, bakalım.
Edirne mi hocam cevap?
Tam sermaye hareketliliği B P'nin yatay eksene paralel olduğu durum değil mi? Bu I S, bu da L M değil. Denge A noktasında, faiz I birde, gelir Y bir. Sorun? Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Peki. İthalatın kısıtlanması ne demek? I S'yi mi ilgilendirir, B M'yi mi?
Daraltıcı maliye politikası değil mi hocam?
Daraltıcı maliye politikası.
İthalat kısıtlanıyorsa
Net ihracat artmaz mı o zaman?
net ihracat artmaz mı orada? Net ihracat artıyorsa otonom harcama artar. I S sağa kayar arkadaşlar.
Sola kaymaz mı ama ithalat kısıtlaması var.
İthalat azalıyorsa net ihracat artmaz mı?
Daral. Evet.
Net ihracat artıyorsa I S sola niye kaysın? İthalat kısıtlanıyor. Dikkat edin, ihracat değil.
Evet.
Anlaşabiliyor muyuz?
Anladım hocam ben.
İthalat kısıtlanıyor. İthalat kısıtlanıyorsa net ihracat artar, net ihracat artarsa I S sağa kayar. I S sağa kayar.
Sola kaydırdım.
Pardon?
Ben sola kaydırdım tersini düşünüp.
Yok, I S sağa kayar. E, I S sağa kayarsa ne olur? Şimdi I S sağa kaydı. Geçici denge B'de. Faiz yükseldi. Faiz yükselince ülkeye döviz girişi oldu. Ülkeye döviz girişi olunca kur azaldı. Kur azalınca ihracat azaldı. İthalat arttı. Otonom harcama azaldı. I S sola kaydı. I S evine geri döndü. Denge yeniden A'da oluştu. Gelir değişmedi. Gelir değişmedi çünkü net ihracat değişmedi. İkisi de sabit kaldı arkadaşlar.
Yanlış yoldan doğru sonuca vardı.
Hocam sınavda bu benim aklıma hayatta gelmezdi.
<laughs> Güzel. Bir daha söyle.
Ya sınavda böyle göremezdim yani ben bunu.
Tabii ki de. İlk defa karşılaşıyor olsanız göremezsiniz. Ama düşünmeniz için bu soru çok güzel soru. Yani dediğim gibi eski bir soru. iki bin on beş sorusu ama çok kaliteli bir soru. Cidden kaliteli bir soru. O yüzden bu soruyu özel olarak görmenizi istedim. Buna benzer bir soru da yok mesela. Geniş düşünün gençler. Bilmem anlatabiliyor muyum? Efendim?
Evet hocam.
Peki. I S L M B P'ye ilişkin söyleyeceklerim de bunlardan ibaret.